Hayatın akışı içinde emek verdiğimiz her şeyin bir enerjisi vardır. Bu enerji niyetimizle birleştiğinde evrene doğru bir titreşim gönderir. O titreşim zamanla bize geri döner. Bazen para, bazen teşekkür, bazen görünmeyen mucizelerle. Bu olumlamalar sunduğun her katkının, attığın her adımın ve verdiğin her hizmetin bollukla, değerle, sevgiyle karşılık bulmasına destek olur. Ruhsal düzeyde vermek ve almak arasında dengeyi kurmak isteyen herkes için tasarlandı. Şimdi kendine hatırlat. Her işim, niyetim ve emeğim değerli ve bu değer bana sevgiyle dönüyor. Hazırsan haydi başlayalım.